Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. seksen günde Türkçe kampı kırk sekizinci gündeyiz hocam. Vallahi bir şey kalmadı. Vallahi billahi bir şey kalmadı. Anlam kampına bir şey kalmadı. Kampın bitmesine bir şey kalmadı. kırk sekizinci günde ne yapacağız hocam? Hiç uzatmayalım. Diğer noktalama işaretleriyle ilgili uygulamalar. Yani soru işaretidir, ünlemdir, eğik çizgidir. Yani ıvır zıvır bir sürü konu var biliyorsunuz noktalama işaretlerinde. İşte onların uygulamasını göreceğiz. Oldukça kısa, küçücük bir uygulamayla karşınıza geldim arkadaşlar. Çünkü çok aman aman lazım değil. Yapabilirsiniz artık. Gün içerisinde atacağım videolara odaklanmanızda fayda var. Bunu da mutlaka cebinize koyun hocam. Noktalama yanlışlarını gösteriniz demişim. Hemen bir sayfayla bu işi bitirelim. Nedir ne değildir? Okulu çok sevdiğini notlarından anlıyoruz. Bakın dikkat arkadaşlar. Eğer bir gönderme yapmak istiyorsak, bir laf sokma varsa, bir ironi varsa, ince bir alay varsa yani bir yerlerde onu ayraç içerisinde ya da parantez içerisinde ünlemle gösteriyoruz. Ve ondan sonra yine küçük harfle başlıyoruz. Hani ünlem işareti yokmuş gibi adeta ama anlam olarak tam tersini kastetme. Buradan bayağı bir gönderme var. Bu cümlede bunu anlıyoruz. Okulu çok sevdiğini notlarından anlıyoruz diyor. Sıfırlardan anlıyoruz. Doğal olarak ayraç içinde soru işareti değil ünlem kullanılmalıydı. Buradaki yanlış bu. Devam. Yazarın bin iki yüz dört bin iki yüz altmış beş uzun yıllar yazdığını biliyoruz diyor. Yazarın uzun yıllar yazdığını biliyoruz. Ayraç içerisinde arkadaşlar doğum ve ölüm tarihinin verilmesi gayet doğru. Ama şüpheli ise bu tarih tam bilinmiyorsa ünlem işareti değil soru işareti kullanılmalı. Buradaki yanlışı da böyle düzeltmiş olduk. Güzel, bunlar detaydır ama çok lazım olabilir arkadaşlar ters köşe bir soru için. Tarihler on on iki iki bin onu gösteriyordu. Bakın dikkat, on on iki iki bin on. Yani gün, ay ve yıl adları arasında, sayılar arasında arkadaşlar eğik çizgi kullanılması doğrudur. Burada yanlış yok. Onun en çok da mavi ve siyahını sevdim diyor. Bakın bence hayati bir bilgi arkadaşlar. Karşımıza gelebilir. Çok güzel bir sınav sorusuna dönüşebilir. Ya da güzel bir sınav sorusunun şıkkı olabilir. Elemeniz gerekebilir. Lütfen dikkat. Onun en çok da mavi ve siyahını diyor. Şimdi Mavi ve Siyah eserimizin adı. <clears throat> Tamam. Eserin adını tırnak içine almalı. Gelen eki mutlaka dışarıda bırakmalısınız. Aksi halde eserin adı Mavi ve Siyahını gibi algılanır. Yanlış olur yani. Doğal olarak tırnak işareti dışına kalmalıydı bu ek. Unutma. Saat yirmi birde demiş. Saat ve dakika arasında arkadaşlar iki nokta değil tek nokta kullanılır. yirmi birdeyi aynen böyle yazmak zorundayız. Çok güzel bir soruya yine dönüşebilir. Cebinizde lütfen kalsın. Tamam. İki nokta değil tek nokta. E hocam benim saatimde var, yanlış. E hocam telefonda öyle gösteriyor, yanlış. Haberiniz olsun. Devam. Çantasından şu üç şeyi çıkardı diyor. İki noktayı koymuş. Şimdi bunları bize açıklayacak, anlatacak. Bakın silgi, kalem, defter. Ya üç şey demiş zaten. bir, iki, üç. Ya sen hangi akla hizmet hocam üç nokta kullanıyorsun? Yanlış yapıyorsun tabii ki. üç nokta, üç nokta, özellikle üç nokta kullanılmaz. Kullanılmaz. Neden? Çünkü saymış zaten.
Çantasından şunları çıkardı desem. Silgi, kalem, defter. Ha, kaç şey çıkardığını söylemedi. üç noktayı koyarsın tabii ki oraya. Ama burada <clears throat> üç şey dediği için bir, iki, üç saydı. Artık oraya üç nokta değil nokta konulmalıydı. Bunu da düzeltmiş olduk. Annem okuduğun kitaplarda saygı kelimesi kaç kez geçti diye sordu. Bakın konuşma var, tamam, iki nokta kullanılması doğru. Tırnak işareti var, güzel. Tırnak içinde bir kavramı vurgulamak istemişiz. E bir tırnak daha kullanacağız ama o zaman ne yapıyoruz? Tek tırnak. E bu da doğru. Tırnağı kapatmış, çok güzeldi. Soru işareti neden dışarıda kalmış? Her şey tırnak işareti içerisinde yaşanır ve biter arkadaşlar. Asla dışarıya taşınmaz doğal olarak. Tırnak işareti içine almalıydı bu soru işaretini. Ondan sonra kapatmalıydı tırnağı. Doğru olan öyle olacaktı. Burada yanlış var, onu da düzelttik. Onu tanımaz mıyım? <clears throat> Konuşamadım. Onu tanımaz mıyım? Tabii ki tanırım. Tanımaz mıyım ifadesi bir sözde soru cümlesidir. Virgül değil. Soru işareti getirilmesi kesinlikle zorunludur. Doğrudur. Güzel. üç dakika oldu yaklaşık, dört dakikaya yaklaştık. Güzel oldu bence. Bunları da bir hatırlatmış olduk arkadaşlar sizlere. Kıyıda köşede ne varsa işliyoruz biliyorsunuz. Sıfırdan bu seksen günde Türkçe kampı en baştan aldık. Güzel bu uygulamayı da yapmış olduk. Şimdi soru çözümleri şunlar bunlar gelecek, ardından inşallah hemen sözcükte ve cümlede anlam kampı gelecek. Ben hemen programı yandan bilgisayardan açtım arkadaşlar. Şöyle bakayım bizi ne bekliyor. Oradan daha net, nesnel bilgiler aktarmış olayım. Güzel. kırk sekizinci gün uygulamasından sonra arkadaşlar kırk dokuz, elli, elli bir ve elli ikinci gün. Yani önümüzdeki dört gün ses bilgisi, sözcükte yapı, yazım, noktalama ve ögelerle ilgili genel tekrarlar var. Yani burada uygulamalar artı soru çözümleri olacak. Çok güzel tekrarlar bizi bekliyor. dört günlük sağlam bir tekrar. Sonrasında cümle çeşitleri uygulaması, anlatım bozukluğu konusu anlatımı, konu anlatımı uygulaması, ardından soru çözümü ve artık bir gün ara sonrası altmışıncı günde evet yapı Dan değil, yapıyı geçtik. Anlam, sözcükte ve söz öbeğinde anlam kampı bizi çok çok sağlam bir şekilde bekliyor olacak. E o zaman görüşmek üzere. Kolay gelsin.